Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Turan. Bugünkü videomuzda Nvidia'nın eski sürücüleri veya yeni sürücüleri nasıl indirilir ve nasıl kurulur arkadaşlar, onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün konumuz Nvidia'nın yeni sürümünü ve eski sürümünü nasıl indireceğimi ve nasıl kuracağımızı göstereceğim dediğim gibi. Ama ondan önce arkadaşlar kanala abone olup videolar katmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar yorumlarda da ne tarz videolar gelsin, e, yapamadığınız benim yardıma yani benim yardım etti, etmek istediğiniz arkadaşlar konuları yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi arkadaşlar bunu nereden indireceğiz? Ee, hangi sürümü indirmeliyiz? Bizim sürümümüz Nvidia'nın sürümü kaç? Onlara geleceğim. Ama ondan önce e, bu videoyu normalde arkadaşlar çekmeyi düşünmüyordum. E, benim bir ekran sorunum olmaya başladı. Yani bir tane beyaz nokta var arkadaşlar. Bu ya, fiziksel de olabiliyor tabii ki de yazılımsal da oluyor. Ee, muhtemelen yazılımsaldır diye düşünüyorum. Ben de dün e, yeni programı, yani pardon yeni güncel programı kurduğum için e, ondan sonra olmaya başladı diye düşünüyorum. Çünkü öncesinde yoktu. E, dün bir de kedim sayesinde e, vurdu muhtemelen. Çünkü vurduydu. Ondan dolayı da bir fiziksel bir darbe sonucunda oluşabilecek bir şey olduğu için bu beyaz leke sorunu veya piksel sorunu. E, arkadaşlar ondan dolayı şüpheleniyorum ama ondan önce yazılımsal sorun olup olmadığını teyit etmem gerekiyor. E, O yüzden eski sürümünü bulup indireceğim. Pardon indirdim. E, kuracağım arkadaşlar. Ama ondan önce hazır bunları yapıyorken sizin nasıl yapacağınızı bilmeyen arkadaşlar varsa bunu da göstermek için e, video yapayım dedim. E, size de yardımcı olmuş olurum arkadaşlar. Şimdi e, size göstereceğim ama sizin şimdiki şeyinizi bilmeniz lazım arkadaşlar. E, neyinizi bilmeniz lazım? Sürümünüzü. Sürümünüzü bilmeniz için de arkadaşlar buradan sağ klik yapıp Nvidia denetim masası dedikten sonra buradan Nvidia'nın GeForce dokuz yüz kırk M modelinin olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Burada da sürümümüz var. Bunlar burada kalsın. Bir diğer arkadaşlar, eğer yine sürümünüzü ve anakartı, ekran kartınızın ne olduğunu bilmiyorsanız Win, Windows R tuşuna bastıktan sonra buradan DiskDiag yazıyoruz arkadaşlar. DiskDiag yazdıktan sonra ise tamam dediğimizde buradan Direct'ten e, göreceğiz. Tanı aracından arkadaşlar. Buradan oluşturucu kısmına geliyorum ve buradan adın e, gördüğünüz gibi Nvidia GeForce dokuz yüz kırk olarak görmekteyiz. E, yani öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar bu sayede. Çünkü o onlar bize lazım tabii ki de. Buradan sürücüleri yükle diyoruz. Nvidia'nın kendi sitesidir bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, şimdi benim ne bana ne lazım abi? Eski sürüm. Benim size dediğim gibi bana eski sürüm lazım. Tamam, yeni sürümünü buldum. Ama onu göstereceğim.
Şimdi beta ve arşiv e, sürücülerine geliyoruz arkadaşlar. Eskiyi indirmek için, eski sürümlerini görmek için daha doğrusu. E, buradan arkadaşlar Type'ın şurada gördüğünüz gibi GeForce modeli serisi diyeyim. Serisi olduğunu görecek, gördük arkadaşlar. Buradan GeForce'yi seçiyoruz. Buradan Titan, işte Quadro, Grid, Envis filan, burada bir sürü Tesla, Misla bir şeyler var arkadaşlar. Bizim GeForce, tamam mı? Series'te arkadaşlar buradan dokuz yüz kırk pardon dokuz yüz M Series Notebook modeli de var arkadaşlar. Benimki neydi? dokuz yüz M ama burada yok. Tabii ki de Products'te var. Onu bulacağız. İlk başta dokuz yüz M Series Notebooks'a geliyorum arkadaşlar. Ama ondan önce şunu da belirtmem lazım. Notebooks gördüğünüz gibi laptop'tan bahsediyor. Yani dizüstüden bahsediyor. Sizinki arkadaşlar masa üstü ise dokuz yüz seriyesi tıklayacaksınız. Yani, yani şöyle söyleyeyim. yedi yüz ise iki tane yedi yüz var mesela. iki tane altı yüz var. Anladınız mı arkadaşlar? Veya on, on tane, yani ondan arkadaşlar iki tane serisi var. Bu notebook olduğunu görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Sizinki masa üstü ise notebook'u dikkat edin arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla kafa dalgınlığıyla indirmeyin. Haberiniz olsun. Zaten e, sistem denetleme yapıyor. Yani yanlış kurma ihtimaliniz yok. O yönden de sıkıntınız yok ama siz yine de boşuna indirmemiş olursunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan dokuz yüz M Series Notebook modelini seçiyorum. Ve buradan Products kısmından e, dokuz yüz kırk M modeli pardon serisini seçiyorum arkadaşlar. Buradan işte istediğim sistemimi soruyor. Ee, Windows ben altmış dört bit, Windows on altmış dört bit kullandığım için bu arada Windows on birde var. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tabi çıktı mı bilmiyorum. Bakmak lazım. Ee, hatta şimdi sizle birlikte bakalım. Buradan da bir de Türkçemizi seçelim. Buradan zaten otomatik Start S H dediğim zaman Windows on bir var mı? Ki vardır diyecektim. Evet var zaten. Bizim işimiz Windows on arkadaşlar. Win on Start S H yapıyorum. Evet, buradan yine aynı muhabbete geldik arkadaşlar. Burada eski sürümleri görmekteyiz. Ee, burada en son sürüm var arkadaşlar. Buralarda ise eski sürümler var. Bakın bir, iki diye böyle gidiyor. Eski sürümleri var. Siz buradan en son sürümü indirmek istiyorsanız arkadaşlar buradan indiriyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Burada gördüğünüz gibi zaten recommended yazıyor. Fakat bu en son sürüm değil arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra uygulamanızı açtığınız zaman e, son bir tarama yaptığınız zaman arkadaşlar son sürüm olmadığını göreceksiniz zaten. Onu da bahsedeyim hatta şimdi. GeForce Experience'e geliyorum. Bu yeni güncellemede gelen bir şey arkadaşlar. Önceden yoktu. Ben şimdi eski sürüm indirince o da silinecek otomatikmen. Şimdi açılsın, size göstereyim arkadaşlar neyden bahsettiğimi. Daha iyi anlamanız için. Açılmasını bekleyelim. Biraz yavaş açılıyor şu an.
Evet. Şu anda açıldı arkadaşlar. Şöyle tam ekran yapalım. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, biraz yavaş açıldı. Ee, buradan sürücülerden arkadaşlar geliyoruz sürücülere. Sürücülerde tarama yapacağız arkadaşlar. Buradan güncelleştirmeleri kontrol et dediğimiz zaman arkadaşlar siz demeden önce hatta güncelleştirme yapıyor. Bakın benimki sürüm beş yüz on bir nokta yirmi üç. Burada da görmüştük. Artık burada işimiz yok. Kapatabiliriz. Burada arkadaşlar neydi bizim son sürümümüz, ne diye görünüyordu? dokuz yüz yetmiş iki nokta on iki idi. Fakat burada beş yüz on bir nokta yirmi üç, çünkü en son sürüm bu arkadaşlar normalde. Yani siz bunu indirdikten sonra yeni bir güncelleme alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu her şey için geçerli değil, yanlış anlaşılmasın. Şimdi bunu indiriyorsunuz. Bunu kapattık başarılı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar siz bunu nasıl indireceksiniz onu göstereceğim. Eğer eski sürüm indirmek istiyorsanız uyumlu olduğu versiyonu kaydettikten sonra, yani bir yere yazdıktan sonra indirebilirsiniz arkadaşlar. Son sürümü indirmeden önce, yani bu en son şeyi bakın sürümünüz neyse. Sonradan dediğim gibi sorun yaşayabilirsiniz. Sistemsel hatalardan dışında ufak tefek sorunlar olur arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamamak için tekrardan dönmek iste-, isterseniz çünkü arkadaşlar buradan versiyonu bulup indirebilirsiniz. Şimdi buradan en son sürüme geliyorum. İndirmek istediğim yere çevir diyelim, hatta Türkçe yapsın her yere. GeForce oyun hazır şekilde güç olarak geçti arkadaşlar. Dosya boyutu yedi yüz bir megabayt değil. Türkçe tür grafik sürücüsü çıkış tarihi diyor. Windows on, Windows on altmış dört falan cartçurt. Buradan kabul et ve indir seçeneğe bastığım zaman arkadaşlar otomatikmen indiriyor. Gördüğünüz gibi otomatikmen indiriyor. Benim bununla işim yok. Ben bunu kapatıyorum. Ee, aynı şekilde arkadaşlar buradan sürücüleri şöyle bir geriye çıkalım. Şimdi ben size şuradan gösterdim. Beta versiyon sürücülerinde zaten son olarak da gösteriyor. Fakat sürücüleri yükleden de gösteriyor. Sürücüyü yükle kısmından arkadaşlar şöyle hemen start search yapalım. Burada direkt en son sürümü gö- gösteriyor size arkadaşlar. Ee, en son sürümü gösteriyor. Ee, bu sayede direkt indiriyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi yedi yüz iki megabaytlık bir şey. Ee, dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar aynı bu şekilde geliyor. Ee, buradan arkadaşlar yapmanız gereken iki çift tıklayıp sol klik yapıp beklemek. Ee, bunu kurmak diğerleri gibi aynı arkadaşlar. Sadece sürüm farklılığı var dediğim gibi. Ee, bu süre zarfında video çekiyorum. Video çektiğim için video gidebilir veya ekran gidebilir ama ondan önce şimdi gitmeyecektir zaten. Bunun gitme aşaması biraz sonra. Ee, Nvidia Package Launcher dedi arkadaşlar. Buraya evet diyoruz. Ee, buradan nereye kurulacağını gösteriyor arkadaşlar. Evet diyoruz. Daha doğrusu hazırlanması arkadaşlar. Bu kurulum değil, yanlış anlaşılmasın. Bu uygulaması. Program nereye kurulsun diyor. Ee, asıl ekran kart güncellemesi, pardon sürücüsünü nereye indireceğimizi şimdi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzde yüz oldu, kapandı. Ee, şimdi açılacak program. Birazcık bekledikten sonra Normalde çat diye açılıyordu ama videoya geldi niyeyse bu yavaşlık. Bir bilgisayarda zaten bakım yapacağım. Termal macun yenilemesi filan. Okullardan dolayı altı aydır yapmıyormuşum, onu fark ettim. Yani altı beş, beş aydır, yanlış olmasın, beş aydır filan yapmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi direkt geldi. Nvıdıa grafik sürücüsü sürüm dört yüz altmış altı nokta yirmi yedi. Yanlış hatırlamadığım sürüm buydu arkadaşlar. Ben yazmamıştım. Ee, böyle bir şeydi. O yüzden indirdim ben bunu direkt. Şimdi dediğim yer burası arkadaşlar. Sistem uyumluluğu kontrol ediliyor kısmı burası. Kontrol ediliyor, yani sisteminize uyumlu mu değil mi ona göre indirip e, devam ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonrası evet, sistem kontrolü okeylendi. Nvidia yazılım lisans sözleşmesini zaten kabul edeceksiniz. Kabul et ve devam diyorum. Ve buraya geleceğiz arkadaşlar. Kurulum işlemi hazırlanıyor diyor. Biz tabi direkt atladık. O bizim yanlışlığımıza geldi. Direkt kuruluma başlayacak. Ama önemli değil. Otomatik yaptığım için direkt otomatiğe geçti. Biraz bekleyelim. Kurulumunu yapacak arkadaşlar bu. Evet, şu anda önceki sürüm kaldırılıyor diyor. Grafik sürücüsü kaldırılıyor. Ee, bu süre zarfında videoda sıkıntı çıkabilir. Ee, sesi ayrı yaptığım için arkadaşlar ses konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız. Ama ekranda sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan bilgilendirmemi yapayım. Haberiniz olsun. Ee, direkt geçtik. Normalde orada özel kurulum ve hızlı kurulum vardı. Ee, biz hızlı yaptık direkt arkadaşlar. Fakat aynı işlem. Bakın hızlı kurulum da arkadaşlar otomatik öneriliyor. Zaten tavsiye edilen o şey arkadaşlar. Siz eğer e, sıfırdan kurulum, pardon daha doğrusu format gibi düşünün. Temiz bir kurulum yapmak istiyorsanız özel kurulum yapacaksınız zaten. E, aynı diğeri daha çok tavsiye edildiği için arkadaşlar direkt hızlı yapacaksınız. Bu süre zarfında yap, tek yapmanız gereken arkadaşlar beklemeniz. Evet arkadaşlar, e, kurulum bitti. Ben orada tabii kapattım yanlışlıkla. E, kapattığım için arkadaşlar size gösteremedim. Zaten burada Nvidia denetim masasına tıkladıktan sonra yine aynı şekilde sürümün gördüğünüz gibi arkadaşlar değiştiğini göreceksiniz. E, sürüm değişti fakat GeForce Experience silinmedi. Bunun nedeni bunu ayrıca indirmiştim ben arkadaşlar. Bunun yeni sürümle ilgisi yok. E, ondan dolayı duruyor arkadaşlar. E, ben bundan sonra tekrardan e, yeni sürüme geçeceğim. E, şu anda çünkü sorun o beyaz leke sorunu hala düzelmedi arkadaşlar. Bu e, yeniden başlatmada düzelebilir. E, şu andaki yine eski sürümde kalacağım ama yarın arkadaşlar, yani e, pazartesi günün arkadaşlar geçmiş olurum. E, sorun düzelmezse. Fiziksel bir arıza muhtemelen arkadaşlar. E, ondan dolayı tekrardan yeni sürüme geçerim ben muhtemelen. E, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. E, biraz uzun oldu. E, çok uzun tutmaya gerek yoktu aslında. dört üç dakikalık bir video da ben e, biraz fazla konuştuğum için arkadaşlar yani aslında ayrıntılara giriyorum. Ayrıntılara girmezsem de bu sefer E, çok her şeyi öğrenemezsiniz arkadaşlar. Kendi çapımda tecrübelerimi aktardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Diğer ki videolarda ve güzel videolarda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.